Hobbit: Samug'un Çorak Toprakları Los Angeles galasının ardından Berlin'de kırmızı halıdaydı. Yönetmen Peter Jackson'ın Yüzüklerin Efendisi serisinin ardından çekimlerini tamamladığı film, Avrupalı hayranların büyük coşkusuyla karşılandı.
Our favorite Hobbit of all times, Martin Freeman!
It feels great. I mean, it is just great to see them.
"Harika hissediyorum. Burada bunca seveni görmek de bir başka güzel.
It is like seeing brothers or sisters.
Kardeşlerimi görmek gibi, biz tam anlamıyla bir aile olduk.''
It is very much reuniting with family.
İngiliz aktör Luke Evans da kameralara konuştu.
It's extraordinary.
"Bu inanılmaz. Burada Berlin'de olmaktan çok mutluyum ve filmin Avrupa ilk gösterimini gerçekleştirmek harika bir duygu.''
In Berlin doing this, it's a wonderful city. They really know how to put on a premiere, and I think it's nice. It's so great to be here for the European premiere.
I found something in the goblin tunnels.
Hobbit: Samug'un Çorak Toprakları gösterime girdiği her ülkede gişe rekorlarına imza atıyor. Film, Asya, Avrupa ve Güney Afrika'da ilk haftasında 79 milyon dolarlık bir hasılata ulaşarak izlenme rekorları kırdı.
Dragon fire and ruin. That is what you will bring upon us. He cannot see beyond his own desire.
Saving Mr. Banks filminin ekibi de Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk gösterim heyecanını yaşadı. Tom Hanks'in eşiyle katıldığı gecede Emma Thompson, Colin Farrell ve Julie Andrews da hazır bulundu.
Do to her, she'll be cavorting.
Tom Hanks'in yapımcı Walt Disney'i canlandırdığı film, 1964 Disney stüdyolarının çalışma sistemini ve Mary Poppins yapımının nasıl hayata geçirildiğini konu alıyor.
A lot of.
Emma Thompson, filmde Mary Poppins yazarı P.L. Travers'ı canlandırıyor.
No, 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 no. Responsible is not a word.
We made it up.
Well, unmake it up.
Saving Mr. Banks 7 Şubat'ta Türk izleyiciyle buluşacak.
Loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilisticexpialidocious.